Selam sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugün de artık senemizin son günü olan otuz bir Aralık'ta bakalım aklınızdaki kişilerin size olan enerjilerinde neler varmış. İki tane farklı destemiz olacak. İki tane farklı desteğiyle birlikte çalışacağız. Ee, ben hemen kartlarımızı almaya başlıyorum. Peki, öndekini aldık. Şimdi buradan bir bakalım bakalım. İkinci destemiz için. Evet, birinci destemiz ve ikinci destemiz sevgili arkadaşlar. Birinci destemizden başlıyorum. Bakalım bugün sizin için neler düşünmüş. Bereket simgesi maşallah. Evet, çok güzel. Oo, çok güzel geldi sevgili arkadaşlar. Bakalım Osho ne söyledi? Kendi kendini kabullenme. Size olan hatalarının hepsini artık kabul edecek ve sizi gözünde çok büyütmüş, sizi çok bereketli bir imparatoriçe sanki edasıyla görüyor. Sevginizi artık görebiliyor. Son gün, senenin son günü artık aklınızdaki kişiler eğer ki ayrıysanız, küsseniz, barışmak istiyorsanız, ex partnerinizse sizinle ilgili muazzam şeyler düşünüyor. Eğer ki yeni başladıysanız ilişkiye, gerçekten sizinle ilgili çok şeyler düşünüyor. Fakat arada bir şey olmuş, kendi kendini kabullenmesi gerektiğini de öğrenmiş. Gelelim ikinci desteğe. Bakalım. Kararsızlık enerjisi hakim. Çiçeklenen bolluk, finansal sıkıntılar ve en büyük mucize. Şimdi şöyle, sizinle aslında ilgili güzel şeyler düşünüyor ama kendisiyle ilgili hiç güzel <laughs> şeyler düşünemiyor. Çünkü finansal sıkıntıları var. Bir de çok zihin çalıştırıyor. Kova, terazi, ikizler burcu etkisi altında olabilir. Paraya da önem veriyor. Toprak grubu da olabilir. Aşk ilişkisinde böyle şeylere hiç gerek yok. Bir şekilde halledilir diye def edeceksiniz aklınızdan. Çünkü size karşı hislerine bakıyoruz. Sizin için en güzel mucize, en büyük mucize olduğunuzu düşünüyor hayatındaki. Ve çiçeklenen bolluk olarak da geldiniz ama kendisi çok kararsız ve finansal sıkıntıları var. Hepinizi kocaman öpüyorum. Artık kötü espri yapacağım. Seneye görüşürüz diyeceğim <laughs> arkadaşlar. Hepinizi kocaman öptüm. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.